Sonraki şıkta diyor ki ortalama kod sözcüğünün uzunluğunu, entropiyi ve kodlama verimini bulun. Zaten Huffman kodlamanın bize kazandırdığı şey bu. Göreceğiz burada da. Şu şekilde yapıyoruz. Burada gelen kodun uzunluğunu ihtimalle çarpıyoruz ki ortalama kod uzunluğuna ulaşalım. Yani 11 bölü 24 çarpı 1 artı şurada 3 çarpı 1 bölü 12 3 çarpı 1 bölü 12 artı 4 çarpı 1 bölü 12 artı 4 çarpı 1 bölü 12 gene yok 4 çarpı 1 bölü 24 artı S3'ü aldık. Şunu aldık. 3 tane daha 4 bölü 12 gelecek. 4 bölü 12, 4 bölü 12 geliyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ihtimalimiz var. Bakalım doğru mu yazdık? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir ihtimal daha var. Onu yazacağız. Karışık oldu böyle. Şuraya yazdım. Burada bir tane 4 bölü 12'yi eksik koymuşuz. Artı 4 bölü 12. Şimdi bunu yapınca biz L üssünü buluyoruz. Bu da yaklaşık olarak 2.54'müş. Doğru yaptıysak. Daha sonra hx'i buluyoruz. Hx'in formülü de şuydu. Buradaki ifademiz 11 bölü 24 logaritma 2 tabanında 11 bölü 24 1 bölü 11 bölü 24 artı şuradaki 3 bölü 12 için 3 bölü 12 logaritma 2 tabanında 3 bölü 12 1 bölü 3 bölü 12. Daha sonra 1 bölü 24 logaritma 2 tabanında 1 bölü 1 bölü 24'ten 24 ve 4 bölü 2'ler geliyor. 1, 2, 3.
5 çarpı 1 bölü şuradan 4 bölü 12 1 bölü 3 1 bölü 3 logaritma 2 tabanında 3 oluyor bu da. 1 bölü 1 bölü 3'ten. Bunu toplayınca da 2,496 bulmuşuz. Buralarda işlem hatası olabilir. Bir de makinede logaritma 2 tabanında 24'ü bulurken mesela logaritma 24 bölü logaritma 2'den yapıyoruz. Yani 10 tabanındaki gibi. Şimdi biz hx'i bulduk. L üssünü de bulduk. L üssü hx'ten büyük çıktı. Bu bizim için olumlu bir şey. Çünkü eğer küçük çıksaydı hatalı bir şey olacaktı. Bu teorikte, bu pratikteki uygulamamız olduğu için verimi bulurken de hx bölü L yapıyoruz. Bu da 2,496 bölü 2,54 oluyor. %99.8 falan, %98 falan bulmuşuz. Bu %98. Biz şurada galiba bir tane 4 bölü 12 yerine 4 bölü 24 yerine 4 bölü 12 almışız. Ondan dolayı küçük bir sapma olabilir. Hem L'de hem HX'de. Geri kalan işlem adımları aynı şekilde olacak. Teorik ve pratik veri azaltma yüzdesini bulun diyor. Teorik ve pratik veri azaltma yüzdesi. Bunlar da teorik veri azaltma yüzdesi mesela. Burada normalde bizim n'imiz 3'tü. Yani 3 bitlik bir şey yolluyorduk. Ortalama kod uzunluğumuz 3'tü. Teorikte 3 eksi hx teorik değerimiz 2,496 bölü 3'ten veri azaltma yüzdemizi bulacaktık. Pratikte ise, pratik veri azaltma yüzdesinde ise, bunda tabi çarpı 100 var. 3 eksi 2.54 yani L üssünü kullanacağız. L üssü bölü 3'ten bir oran bulacak, bir yüzde bulacaktık. İkinci yüzdemiz tabi daha düşük olacaktı. Biz %16.8'e %15.3 şeklinde bulmuşuz. Yine küçük sapmalar olabilir. Huffman kodlaması sonucu oluşan sinyale karşılık gelen kod dizisini bir periyodu için lojik bir sıfırlarla yazın diyor. Hani şurada yazmıştık mesela kodlamadan önce, kuantalamadan sonraki işareti. Şimdi kodlama yaptık. Zaten görmemiz gereken bizim işaretimizin daha kısa oldu.
Örneğin şu kod kuantalama sonrasında şurada uzun bir 0 0 0'lar vardı. Şimdi biz eksi 1 için 1 şeklinde bir kodlama yaptığımız için artık buraya 1 1 1 1 1 diye yazacağız. Yani 3 çarpı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3 çarpı 10'luk işareti yerine galiba 1 çarpı 10'luk bir kod gelecek. Yazarsak yeni işaretimiz 6'dan başladık. Kodlama sonucu oluşan işaretlerimiz 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 0, 0, 1, 1, 0, 0, 1, 1, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 1 ve daha sonra işte bu kısım 1, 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 1 gibi bir şey oluyor. Burası işte aslında çok uzundu. Burayı kısalttık. En efektif bölümü burası oldu kodlamanın. Daha sonra da diğer kodumuz geliyor. 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1, 0, 1, 0, 0. Yani gözüm kaymış olabilir bakarken. 61 karakter olması lazım. Çünkü zaten ortalama kod uzunluğumuzu 2.54 bulmuştuk. 2.54'te 24 ile çarparsan 24 20, çarparsak 24 örnek aldık. 61'e eşit oluyor yaklaşık olarak. 72 karakterden 61 karaktere düşürdük kodlamada. Bunu görmemiz önemli. En önemli kısalma da şuradaki kodda oldu. Çünkü 000 yerine 1 koyduk. Bazı yerler daha uzun oldu tabii. Mesela şurası S6 normalde 1 iken 0101 gibi 4 karaktere çıktı. Bizim şurada yaptığımız aslında buradaki değerler yerine alta yenilerini yazmak. Buradan yazsak daha düzgün olurdu tabii. Burada uzamasına rağmen 6 zaten çok az kullanıldığı için bir kere geçiyor. Dolayısıyla bir ortalama kod uzunluğumuza bir etkisi olmuyor. Diğerinin daha fazla bir etkisi oluyor. Bu şekilde kodlama sonucu sıfırlar ve birler cinsinden de yapabiliyoruz.